Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta Sword Simulator oynuyoruz. Bugün sizlere oyunun bazı açıklarından, hatalarından ya da bug'larından, siz nasıl isimlendirmek isterseniz ortaya karışık bir şeyler yani. Bunları göstermeye çalışacağım. Bunlar hızlı elmas kasma, dungeon'ı hızlı bir şekilde bitirip aura kasma e, bug'ları falan olacak. Ve bir de event geldi arkadaşlar. Event'te sadece event yumurtası ekleniyor ve burada güzel şeyler var. Güzel elmaslara satacağınız şeyler var. Bunları göstermeye çalışacağım. Hemen oyunumuza geçiyoruz. Şimdi oyunumuza girdik arkadaşlar. Zaten hemen event egg'ini görüyorsunuz. Event dedikleri sadece bir egg getirmek. Başka çok bir şey yok açıkçası. Şurada bakın tabelada ne yazıyor gördüyseniz arkadaşlar. O P huge sword inside of this egg diyor. Yani arkadaşlar bu oyunda da huge var. Huge denen bir şey var. E, Pet Simulator'dan bildiğimiz gibi huge petler vardı arkadaşlar. Burada da huge sword'lar var. Gerçekten çok değişik, enteresan bir şey. Ve bu huge silahlar arkadaşlar gerçekten çok değerliler. Gerçekten inanılmaz elmas fiyatlarına satılıyorlar. Eğer olur da bir tane şansınıza çatlatabilirseniz arkadaşlar galiba oyunun hemen hemen yüzde altmış yüzde yetmiş Game Pass'lerin hepsini alabilirsiniz yani, öyle söyleyeyim. Şimdi buradaki egg'ler arkadaşlar oyunu bitirenler için çok çok iyi bir egg değil açıkçası, onu söyleyeyim. Zaten ucuz bir Q N gördüğünüz gibi. Eğer oyunda son üç son dört yeriniz kaldıysa pek bir işinize yaramayabilir ama şöyle bir tane birazcık açıp e, en azından güçlerini göstereyim sizlere. Tamam, petler de geldi, kılıçlar da geldi. Hepsini göstereceğim arkadaşlar silinmediyse. Epic Pet arkadaşlar, bakın Legendary falan değil. Epic Pet gördüğünüz gibi dört milyar değerinde. Benim en son adada açtığım Epic Pet'ler arkadaşlar yirmi üç milyar gücündeydi. Gelelim kılıçlarına bakalım. altı trilyon, altı trilyon, e, şu da dört trilyonmuş. Yani en iyi Epic altı trilyon arkadaşlar. Bu da şöyle işinize yarar. Belki birleştirip Omega'ya çevirirsiniz. Oradan Antimatter'a çevirirsiniz. Herhalde kırk elli trilyon falan yaparsınız. Aslında bu da çok işinize yaramaz. Çünkü ben canlı yayınlarda zaten sizlere e, en az yüz yirmi dört trilyonluk e, kılıçlar dağıttım arkadaşlar. Ve kırk iki milyar gücünde de petler dağıttım zaten. O yüzden bence yayınları kaçırmazsanız daha hızlı gelişirsiniz. Event bu kadar arkadaşlar. Şimdi ilk olarak gelelim Dungeon'dan başlayacağız. Şimdi Dungeon arkadaşlar biliyorsunuz ki normalde eğer Game Pass'iniz falan yoksa, dual kılıç falan kullanmıyorsanız benim gibi bir tık zor. Ee, zorluk da aslında arkadaşlar bitiremeyeceğiniz anlamına gelmiyor ama bayağı bir zamanınızı alıyor. Yani böyle yirmi dakikanız, on beş yirmi dakikanızı alıyor arkadaşlar. Bu da gerçekten can sıkıcı bir olay. Şimdi Dungeon başlamadan kullandığım en güçlü iki tane kılıcı da göstereyim. Biri dokuz yüz trilyonluk arkadaşlar. Biri de sekiz yüz altmış trilyon. İkisi de aynı.
e, kılıç. Sadece bunda Earth aurası var. Bunda Light aurası var. Yani Light birazcık daha iyi bir aura olduğu için o bir tık daha güçlendirdi silahımı. Auralar zaten burada var arkadaşlar. İşte Water, Earth, Light, Shadow diye gidiyor. Şimdi kılıçları niye gösterdim? Kılıçlarımın gücüne göre moblar geliyor arkadaşlar. Bakın şimdi güçlerine bakın bunların. bir nokta iki quadrillion gücü var hepsinin, gördüğünüz gibi. Bakın bir nokta iki quadrillion. Ve her odayı geçtiğinizde bu e, moblar maalesef güçleri artıyor. Daha da çok güçleniyor. Şimdi size arkadaşlar bu dungeon'daki bug'ı göstereceğim. Gerçekten bug çok güzel bug, yani bayağı da komik. Şimdi bir tane mobu öldürme. Bakın hepsi, herkesi öldürdüm. Sadece bir tanesini öldürmedim. Burada duruyor. Şimdi bunu da öldürürsem eğer arkadaşlar şuradaki kapı açılacak ve bir sonraki odaya geçeceğim biliyorsunuz ki. Ve bir sonraki oda da yine benim en güçlü kılıçlarıma göre mob gönderecek bana. O yüzden şöyle bir şey keşfettim oyunda. Trade'e geliyorum, bakın yani hesabıma trade atacağım. Elimdeki en güçlü kılıçları veriyorum. Bak elimdeki en güçlü kılıçları verdim. Ve bir de dungeon'a iki kişi üç kişi falan giriyorsanız arkadaşlar o moblar daha da güçleniyor. Yani bayağı kılıcınız güçlü olsa bile tek atamıyorsunuz. O da çok önemli. Şimdi bakın benim en güçlü kılıçlarım artık envanterimdeki yüz seksen dört oldu. İkisini de equipliyorum. Şimdi bunu kesmeye çalışacağım. Şimdi normalde yani bir önceki odaya göre daha güçlü yaratıklar gelmesi lazım diye düşüneceksiniz. Bakın arkadaşlar güçlerine, yani sağlıklarına daha doğrusu iki yüz kırk sekiz trilyon. Çünkü en güçlü kılıçlarımı gönderdiğim için elimde kalan kılıçlara göre gönderiyorlar, tamam mı? Trade ile tekrar trade atıyorum şimdi. Ve bu trade yöntemiyle tekrardan en güçlü silahlarımı geri alıyorum. Yan hesabımdan Best Equip diyorum ve artık tek atarak içlerinden geçebileceksiniz arkadaşlar, tamam mı? Yani bu kadar basit aslında. Ee, şimdi ilk iki üç oda için sizi çok zorlamayacaktır ama ilerleyen odalarda artık mobların gücü gerçekten çok yükseleceği için arkadaşlar e, bayağı bir sıkıcı olmaya başlıyor. Bu yöntemi kullanırsanız bakın en büyük yaratığa bile tek atabiliyorsunuz. İsterseniz tek kılıç kullanın, dual kullanmayın, yine de tek atacaksınız artık. Çünkü adamların gücü bayağı düşük arkadaşlar. Bu yöntemi kullanarak gerçekten çok hızlı bir şekilde iki dakikada üç dakikada dungeon'ı bitirebiliyorsunuz. Özellikle yan hesaplarınız varsa ben aynı anda üç hesapla falan giriyorum. Bu yöntemi kullanarak ana hesabımla hepsini tek atıyorum zaten. Hepsinin içinden geçiyorum. En sona doğru gidiyorum. Yan hesaplarım sadece yürümeye odaklanıyor arkadaşlar. Onlar da aura alıyor, ben de aura alıyorum. Böylece bir kere de üç tane falan aura almış oluyorum. Yani bu yöntemi kullanırsanız aşırı derecede kolay bir şekilde dungeon'ı bitirebileceksiniz. Şimdi gelelim elmas olayına arkadaşlar. Yani hızlı elmas kasma olayından bahsedeceğim. bir, iki, üç, dört, beş Castle'a kadar hariç, Castle'da hariç arkadaşlar. Volcano'da artık e, sizlere boss koymaya başlamışlar şeye. Daha hızlı kasılalım diye galiba. Gördüğünüz gibi Volcano'dan başlıyor arkadaşlar bosslarımız. Şimdi buna böyle Vurduğumuz zaman gördüğünüz gibi bak tek atıyoruz zaten, yedi nokta beş K elmas veriyor. Bir sonrakine geldik, yani Westland Atık Adası arkadaşlar. Şimdi buradaki boss'u keseceğim, bakalım ne kadar verecek. Yine buna da tek atacağız ve yirmi dokuz K verdi. yedi K'dan yirmi dokuz K'ya çıktı. E bu normal bir şey değil mi arkadaşlar? Yani her bölüm geçtiğinizde gelecek bosslar daha güçlü olduğu için size daha çok elmas verip daha çok coin verecekler. Bunu hepimiz biliyoruz zaten. Ben de ilk oyuna başladığımda böyle başlamıştım arkadaşlar açıkçası ama yanıldığımız bir nokta varmış bu oyunda. Şimdi en sona gidiyorum, artık jungle'dayım, en sondayım. Bana verebilecekleri en iyi elması vermeleri lazım normalde, değil mi? Şimdi gelip bunu keselim. Ve bu boss'umuzun gücü gerçekten şöyle göstereyim ama altmış üç Q A falan, yani bunu böyle tek de kesmek mümkün değil. Bayağı bir vuracağım yani. Bir otuz beş kırk saniyemi alacak kesmesi. Ne kadar verdi? iki yüz dokuz K verdi arkadaşlar. Ve ne kadar zamanım gitti? Yaklaşık otuz otuz beş saniyem gitti değil mi? Eğer elmas kasmak istiyorsanız arkadaşlar buna dikkat etmediyseniz fazla ben en sona geldim artık daha fazla elmas kasılırım düşüncesiyle maalesef zaman kaybedeceksiniz. Çünkü oyunda şöyle bir hata var, yani bence hata. Şimdi mesela arkadaşlar Mars'a zıplayacağım. Bakın olaya iyice bakın. Bayağı bir geri, yani bundan altı yedi e, dünya geriye geldim. Mars'a geldim şu anda. Doğal olarak Mars'taki boss benim için çok kolay olacak arkadaşlar. Çünkü çok gücü düşük olduğu için ben buna böyle tek atabiliyorum ve gördüğünüz gibi iki yüz dokuz K aldım. <laughs> Gerçekten elmas kasmak için ben oralarda takılıyordum. En son boss en da en fazla elmas verendir diye düşündüm. Bunlara hiç dikkat etmedim. Çünkü böyle uzakta olunca gözükmüyor arkadaşlar elmas miktarı falan. Siz böyle elmas kastığınızı düşünüyordunuz ama aslında kasamıyordunuz. Mars'tan sonraki, Mars da dahil olmak üzere Mars'tan sonraki tüm bosslar iki yüz dokuz K veriyor arkadaşlar ve bayağı saçma, yani arada bayağı bir fark olmasına rağmen bu bossların hepsi aynı elması veriyor. O yüzden elmas kasmak istiyorsanız tek atabileceğiniz boss'ta gitmeniz gerekiyor. Ve ben de bu sayede arkadaşlar hızlı bir şekilde hem petlerime mesela böyle güzel güzel aura ve enchantlar bastım. Bu bug'ları kullanarak hızlı hızlı beş tane aldım mesela, hepsine bastım ve dört yüze ulaştırdım arkadaşlar. Hem de gördüğünüz gibi dokuz milyar, yani dokuz buçuk milyar elmasım var. Biraz daha kasar ben bunu on milyar yaparım. on milyarla da arkadaşlar alabilirsem, bulabilirsem eğer satıcı, şuradaki Magic Egg'i almaya çalışacağım. Yani altı yüz Robux'luk Magic Egg'ini on milyar elmas verip almaya çalışacağım. Sizler de hızlı bir şekilde artık elmas kasarsınız ve artık istediğiniz Game Pass'leri almaya çalışırsınız arkadaşlar. Dual kılıç zaten bayağı bir ucuz diye biliyorum. Yani onu ucuz elmasla alabilirsiniz. Diğerlerini de yavaş yavaş kasılarak alırsınız arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı, kanalı paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.